Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. 18 Kasım Pazartesi. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Hızlıca hemen gündemlerimize geçelim. Bir duyuruyla başlayacağız. Blue Sky yeni sosyal medya platformu. Daha doğrusu yeni değil de Twitter'dan büyük bir göç var. Milyon milyon insanlar gidiyor. tr724 de burada yerini aldı. Ekranda gördüğünüz adresten TR724'ü takip edebilirsiniz. TR724 üzerinden de yazarlarımızın, programcılarımızın da Blue Sky'deki adreslerine ulaşabilirsiniz. Twitter'ın eski kurucusunun platformu. Twitter'daki o toksik ortam, algoritma oyunları, reklamlar, hiç görmek istemediğiniz tweetleri önünüze düşürmesi, Elon Musk falan derken epey bir tepki vardı. Burası her gün giderek büyüyor. Bakalım şu an için büyük bir göç var. İstediğiniz tweetleri, tweet diyoruz bakın hala o kadar domine etmiş dilimizi. İstediğiniz mesajları görebiliyorsunuz. Fena değil. Fakir de <laughs> burada. Beni de takip edebilirsiniz. Bununla alakalı da TR24'te Tarık Toros'un yeni başlayanlar için tüm yönleriyle Blue Sky, mavi gökyüzü yazısı var ki kendisi de bu konuda çok fazla yayınlar yapıyor. Mesajları da var. Kendisini de takip edebilirsiniz. Bu duyuruyu yapmış olalım. Dileriz buralara gelirsiniz. Çünkü malum Twitter'ın yapmış olduğu yasaklar, erişim engelleri vesaire artık dayanılmaz boyutlara ulaştı. Bakalım şimdilik buradayız. Twitter devam edecek ama burada da paylaşımlar var. Bugün bizi ne bekliyor? Bugün Yeni Doğan Çetesi olarak bilinen bebekleri anlaşmalı oldukları hastanelere götürüp böyle paralar kazandıran ve bu esnada da bebeklerin hayatını kaybetmesine sebebiyet veren, hatta bize ölecek bebek getirin diye kan dondurucu yazışmalarında olduğu bir çete vardı. Bir dönem birkaç gün, hafta önce çok fazla konuşulmuştu. Onların duruşması var. Bakırköy 22. Ağır Ceza'da kaç tutuklu varmış? 22'si tutuklu, 47 sanık bugün hakim karşısına çıkacak. Bununla ilgili bol bol haberleri duyacaksınız. Malum şahıs Rio'da, Brezilya'da G20 Liderler Zirvesi'ne gitti. Protokol yetkilileri karşılamış. İndiğinde şöyle bir baktı ya kim karşılıyor bizi diye. Protokol yetkilileri karşılamış. 2 gün Brezilya'da 17-19 Kasım arasında bol bol liderlerle fotoğraf çekilecek. Erdoğan'dan kritik temas, Erdoğan'dan kritik görüşme, iki lider işte Erdoğan'ı dinlerken falan bir sürü fotoğraf boğacaklar bizi. Ama gitmeden gündemi attı da gitti. Klasik her zaman yaptığı gibi teğmenler. Hatırlarsanız Ağustos ayında Kara Harp Okulu'nun mezuniyet töreninde gençler, teğmenler Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye Bu slogan değil artık. Bu tezahürattan sonra da bir yemin yapmışlardı. Ebru Eroğlu ekrana geldi. Dönem birincisi. Daha önce yapılan ama uzun süredir uygulanmayan bir askeri yemini, subay yeminini yaptırmıştı. Kılıçları çekmişti. Erdoğan da çok sert tepki göstermiş hatırlarsanız. Özellikle İmam Hatiplerin kurultayında bu konuyu ele almış böyle ateşli gençlerin karşısında. Siz bu kılıçları kime çekiyorsunuz demişti hatırlarsanız. 30 kişi olur, 40-50 kişi olur, kim olursa olsun ordumuzdan bunları temizleyeceğiz demişti. Gençlerle alakalı olarak Teğmen Ebru Eroğlu'na ve bir kişiye daha disiplin kuruluna sevk edildiklerini ihraç talebiyle tebliğ yapılmış, savunmasını yapacak. Sayı da artacak mutlaka. Daha Erdoğan daha yüksek sayılar söylemişti. Tabii bununla alakalı büyük bir tepkiler var. Nasıl muhalefetin, CHP'lilerin özellikle nasıl tepkilerini vereceğini bildikleri için Troll Varank bile bunları <laughs> hoplatıyor. Harbeli olmak kimseye disiplinsizlik ve suç işleme özgürlüğü vermez diye bir tweet attı. İşte 15 Temmuz göndermesi var. 250 vatan evladını şehit eden, ki bu şehit sayısıyla alakalı da bir sürü belgeler ortaya çıktı. Çoğunun sahte olduğuyla alakalı. Kahraman ordumuzdan ihraç edilen 150 general de harbiye mezunuydu. Tabii <laughs> tam böyle CHP'lerin istediği top, onları böyle deli edecek bir şey. Doğal olarak hemen atladılar. Özellikle CHP'nin bir sözcüsü var. Avukat Deniz Yücel. Böyle kimsenin takip etmediği toplantıları yapan, her gün konuşan, kafada yarım kilo jöle, CHP'nin jölelisi. O böyle zehir zemberek bir tweet attı. 15 Temmuz'da oradan ihraç edilen harbiyeli oldukları için değil, FETÖ'cü oldukları için ihraç edildi. Hadsiz adam. Onlar sizin büyüttüğünüz vatan hainleriydi diye bir sürü saçmalıklarla dolu, tamamını bile almadım, bir mesaj yayınladı. Levent Mazlugüney, avukat, diyor ki şu rezil tartışmaların taraflarına, argümanlarına bakıyorum ve ülkem adına kahroluyorum. İktidarıyla, muhalefetiyle hukuktan ve gerçeklikten kopmuşlar. Kör dövüşü bu. Vah benim güzel ülkem, vah benim güzel ülkemin insanları. Kesinlikle sosyal medyadaki tartışmalara baktığınız zaman o kadar pespaye, o kadar inanılmaz ya bu yorumları nasıl yapıyorlar diyeceğimiz ki, gerçi çoğuna alıştık ama hele hele harbiyeli söz konusu olduğu zaman bunlar askeri öğrenciler de 15 Temmuz'da hiçbir yetkisi olmayan yat yat kalk kalk bunlar. Otobüslerde hatırlarsınız köprüye götürülmüşlerdi. Geçerken de gişelerden para ödemişler. Düşünsenize <laughs> darbe yapmaya gidiyorsun, ülkeye el koymaya gidiyorsun, gişelerden geçerken para ödüyor. Çocuklara saldırıldılar, köprüden atılanlar oldu. Neler yaşadılar ve nitekim hapse düştüler. Yaşı küçük olanlar beklendi, 18 yaşına gelince bir kez daha tutuklandılar. İnanılmaz bir zulüm. Lale Demirkazan artık dayanamamış bu. O daha sert bir mesaj veriyor Deniz Yücel'e. 15 Temmuz'da ilgili tek dava dosyası okumamış, tek duruşma izlememiş bir aymaz sözde avukat hem de.
Rejimin aparatı. Hiçbir KHK'lı ve ailesi, yakınları CHP oy vermemeli diye de tepkisini devam ettirmiş. Lale Demirkazan 15 Temmuz'la ilgili biliyorsunuz çok önemli açıklamalar vardı. Kendisi daha önce Ergenekon avukatıydı. O tanıklıklarını anlatmıştı. Gerçekten bu dosyaları bilenler, özellikle bu Harbiyeli gençlerle alakalı nasıl büyük bir zulüm olduğunu bilenler çıldırmış ki doğru. Hani Atatürk'ün askerleri falan diyor da yani sanki Atatürk'ün askerleri görmesek, teğmen görmesek söyleyeceklerine inanacağız. Özgür Özel de bir açıklama yaptı. Ona da yumuşaklığından <laughs> dolayı kızıyorlar. O genelde röportajlarda FETÖ METÖ coştu da bu mesajında yer yok. Kabul edilemez demiş. İnsanlar da buna tepki gösteriyorlar. Yani söyleyeceğim bu mu? Siyasi iradenin. Kim bu siyasi irade? Tanıyan var mı? <laughs> Siyasi iradeymiş. O falan filan. Aksi durumda tarih önünde bu kararın altında kalacaklardır. O kadar çok mağdurlar oldu ki bu ilk akla gelenlerden bu Harbiyeli gençlerden, bu Harbiyeli melekler. Üç kız biliyorsunuz, bu da cezaevindeki fotoğrafı. O var. Bir tane çok flash bir örnek göstereceğim size. Sevinç Çakır oğlu için eylem yapıyor. Kimle beraber eylem yapıyordu? Emine Şenyaşar. Yakında barıştılar biliyorsunuz. Emine Şenyaşar'la yan yana eylem yapıyordu. İkisi de oğulları için eylem yapıyorlardı. Bu Özgür Özel, Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı Emine Şenyaşar'ı ziyaret etti biliyorsunuz. 5 metre ötede Sevinç Çakır vardı. O da oğlu için günlerce sokakta hala da nöbet yapıyor. Kimle beraber yapıyor? Dezavantajlı engelli kızıyla beraber. Yalvardılar ya 5 metre daha gel. Burada da başka bir anne var. Korkusundan gidemedi. Bu kadar sünepe, cesaretsiz, rejimin çizdiği çemberde dolanıp duran adamlar muhalefetiz diye dolaşıyor. Hani denir ya sen git pazarda limon sat falan. O da ben lahana satarım demiş. Böyle bir dün Yeni Bosna'da İstanbul Bahçelievler Yeni Bosna pazarını gezdi. Esnafı ziyaretli dolaştı. Biraz dinletelim. Evet, dün Yeni Bosna pazarındaydı. Esnafı da dolaştı. Her gittiği yerde bu fiyat, bunların geçen seneki fiyatları ne dedi? Hayat pahalılığını dem vurdu. Çocuklarla sohbet etti. Kantin fiyatlarını sordu. Tost fiyatlarını sordu. Dün böyle bir dolaştı. İmamoğlu'yla da sinemaya gittiler. Beraber bir film izlediler. Bir röportajda <laughs> söylenen sözü yine sosyal medyada dolaşıyor. Diyor ki İstanbul'da kayyum atanırsa Türkiye için üzülürüm. Ama kayyum meselesi devam ederse bizim için çok faydamıza olur. Ya kayyum değil mesele. Mesele İmamoğlu'nun şeyden çıkartılması, <laughs> resimden çıkartılması, siyasi yasak gelmesi, aday olamaması, senin elindeki en güçlü aday, herifin karşısına çıkmak istemediği.
En önemli Cumhurbaşkanı, en güçlü Cumhurbaşkanı adayına siyasi yasak gelecek. Habire kayyumu çağırıyor. Her konuşmasında kayyum atanırsa, kayyum gelirse şöyle yapacağız. Kayyum, <laughs> ya gerçekten kayyum gelmesi için adamın yapmadığı davetiye kalmadı. Nitekim gelecek yani. Kayyum gelecek, İmamoğlu siyasi yasak falan böyle mesaj atacak. Kabul edilemez diyecek. Tarih önünde şey olacaksınız, mahcup olacaksınız falan gibi laflar edecek. Gerçekten ilginç. İmamoğlu da geçen gün Mardin'e gitti. Ahmet Türk'ü ziyaret etti. Belediyeler Birliği Başkanı sıfatıyla. Ahmet Türk de genel sekreter mi bir sekretermiş. O şekilde ziyaret etti. Böyle. Bu hafta yine Bahçeli'yi konuşacağız. Salı günü grup toplantısında önemli bir konuşma yapacağına yönelik kulislerde bilgiler var. Bakalım öyle mi olacak gerçekten? Çünkü Erdoğan'la görüşmesinden sonra ilk defa geçecek kürsüye. Yine her saat 3'te vatan için vakit tamam gibi sosyal medya paylaşımlarına devam ediyorlar. Genel af meselesini dile getireceğini söyleyenler var ama göreceğiz. Erdoğan MYK'da partililere şey yaptık, aramızdaki meseleleri yumuşattık şeklinde bir mesaj vermiş. Terörün bitirmesine hemfikiriz. <laughs> Yani mesele bu değil. Bu arada Erdoğan il kongrelerine gidecek. 30 tane il kongresini planlamışlar. Bizzat Erdoğan kendisi gidecek. Bu da sahaya indiğini gösteriyor. Ukrayna ile bitirelim. Dün Ruslar çok büyük bir saldırı yaptı. 140 füzenin 90 tane de drone saldırısının olduğu söyleniyor. Sebebi de şu: Amerika Ukrayna'ya yüksek uzun menzilli füzeleri kullanma izni verdiği açıklanmıştı. Rusların da tepkisi böyle oldu. Ukrayna'ya çok ağır bir saldırıda bulundu. 3 yıllık savaştaki en ağır saldırılardan biri olduğu söyleniyor. Enerji altyapısı hedef alınmış. 20 Ocak'ta Trump gelene kadar herkes masada güçlü durumda olmak istiyor. Amerika Biden yönetimi elindeki bütün fonları Ukrayna'ya vereceğini söyledi. Ayrıca da bu füze izninde görüyorsunuz. Bakın 20 Ocak'a kadar çok daha ağır bir çatışma ortamı olacağını tahmin ediyor uzmanlar. Evet, bugünü böyle tamamladık. Herkese tekrar güzel bir hafta diliyoruz. Görüşmek üzere yarın.